Herkese merhaba. MadOrca Gaming'e hoş geldiniz. Bu videoda sizlere level birden level yüze en efektif şekilde nasıl ulaşabilirsiniz? Bununla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Videoyu olabildiğince detaylı ve kısa tutmaya çalışacağım. Özellikle ilgilendiğiniz bir bölüm varsa aşağıda zaman çizelgesinden de bu bölümlere hızlıca ulaşabilirsiniz. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Oyunda karakterinizi yarattıktan hemen sonra oyun size hangi dünya seviyesinde, bir başka deyişle hangi zorlukta oynamak istediğinizi soracak. İkinci dünya seviyesi ne kadar yüzde yirmi daha fazla deneyim kazandıracak olsa da yaratıklar daha güçlü ve daha zor olacakları için oyunda ilerleme hızınızı fazlasıyla düşürecektir. Bu yüzde yirmilik farkı oyunda ilerleme hızımızla fazlasıyla kapatacağımız için benim size tavsiyem birinci dünya seviyesinde oyuna başlamanız yönünde olacaktır. Evet, karakterinizi yarattınız ve oyuna girdiniz. İlk amacımız ana hikayeyi olabildiğince hızlı bitirmek. Haritanızı açtıktan sonra klavyenizde W tuşuna basınca karşınızda Renown ekranını göreceksiniz. Önce biraz Renown'a değinelim. Burada karakterimizi level'larken ve oyunun geri kalanında işimize fazlasıyla yarayacak ödüller mevcut. Yukarıda görebileceğiniz üzere oyun haritası beş farklı bölgeye ayrılmış durumda ve her bölge için ayrı bir Renown tablosu mevcut. Peki bu ödülleri nasıl kazanabiliriz? Burada gördüğünüz gibi bu hedefe ulaşmamızı sağlayabilecek altı farklı yol var. Bunlar sırasıyla haritadaki waypointler, haritada keşfetmemiz gereken bölgeler, stronghold'lar, dungeon'lar, yan görevler ve Altar of Lilith'ler. Her birinin ayrı bir puan verdiğini göreceksiniz. Mesela açtığınız her waypoint yirmi puan verirken yaptığınız her stronghold yüz puan değerinde ve bunlardan her bölgede üçer tane mevcut. Stronghold'ları açmanın bir başka avantajı da içlerinde bulunan waypoint veya dungeon'lara ulaşmanıza imkan vermeleri. Size verebileceğim en önemli tavsiyelerden biri ana hikayeyi yaparken bir yandan da en azından ilk iki renown ödülünü almanız. Buradan toplayacağınız fazladan skill puanları ve beş potion uzun vadede karakteriniz için çok faydalı olacaktır, bana güvenin. Burada önemli olan çok fazla vakit kaybetmeden ana hikayeyi bitirmeye odaklanmak. O yüzden bütün renown'u tek seferde bitirmeye çalışmayın. Eğer normal bir hızda oynadıysanız ve arada birkaç da yan görev yaparak ilerlediyseniz ana hikaye siz level kırk kırk beşe geldiğinizde bitmiş olacaktır. Ana hikaye bittikten sonra başlangıç bölgesi olan Fractured Peaks'teki Kyovashad şehrinde haritayı açtığınızda da göreceğiniz gibi sarı bir kapı ikonu olacak. Burası üçüncü dünya seviyesine geçmek için bitirmeniz gereken bir dungeon. Oyunda Capstone Dungeon adıyla geçiyor. Diğer dungeonlardan farklı olarak içerideki düşmanlar hem daha zorlu hem de dungeon diğer dungeonlara göre çok daha büyük. Burayı yapabilmeniz içinse ikinci dünya seviyesine geçmiş olmanız gerekiyor. Dünya seviyesinin nasıl değiştiğini bilmeyenler için hemen onu da göstereyim. Haritanızı açtığınızda şu bölgede bir heykel bulunuyor. Heykele tıklayıp buradan istediğiniz gibi dünya seviyesini değiştirebilirsiniz. Şimdi yapmamız gereken buradan ikinci dünya seviyesine geçmek.
Evet, bu dungeon'ın zorluğundan bahsetmiştim. Üzerine geldiğimizde level elli yazıyor ancak istediğimiz level'da buraya girmeniz mümkün. Ben burayı level kırk dört iken yapmıştım. Bayağı da bir zorlamıştı ve son boss'ta dört beş kez ölmüştüm. Eğer siz de çok zorlanırsanız etraftaki dungeon'ları yaparak karakterinizin seviyesini yükseltip tekrar deneyebilirsiniz. Capstone Dungeon'ı tamamladıktan sonra tekrar heykele tıklayıp artık üçüncü seviyeye geçmemizin vakti geldi. Unutmayın, burada önemli olan en hızlı şekilde dördüncü seviyeye geçmek. Artık öldürdüğümüz yaratıklardan Sacred Item düştüğünü göreceksiniz. Şimdiye kadar düşen her türlü silah ve zırhınızdan çok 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 daha güçlü olacaktır. En kısa sürede tüm itemlarımızı Sacred seviyesine getirip karakterimizi güçlendirmemiz gerekiyor. Tabii bununla beraber gereken Legendary'leri de ona göre upgrade etmemiz gerekecek. Burada değinmem gereken bir konu daha var. Dördüncü seviyeye geçtiğimizde Sacred itemlarımızı değiştireceğimiz için size tavsiyem Sacred itemlarınıza çok fazla materyal harcayıp onları upgrade etmeye çalışmayın. Çünkü daha sonra bu materyallere çok ihtiyacımız olacak. Dördüncü seviyeye geçmeden önce yapmamız gereken bir Capstone Dungeon daha bulunmakta. Buradaki düşmanlar level yetmiş olacağından level altmış, hatta gerekirse altmış beşe kadar karakterimizi geliştirebileceğimiz pek çok yan aktivite mevcut. Bunlar belli bir önem sırası olmaksızın Tree of Whispers, World Boss'lar, Helltide ve Legion Events. İlerleyen günlerde bu eventlere dair geniş çaplı bir rehber hazırlayacağım. O yüzden takipte kalın. Tam da yeri gelmişken söyleyeyim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyelim. Hem benim için hem de bu bilgilere daha fazla kişinin ulaşması için faydalı olacaktır. Şimdiden teşekkürler. Şimdi bu noktadan itibaren, yani ana hikayeyi ve Capstone Dungeon'ı bitirdiniz. Üçüncü dünya seviyesine geçtiniz. Sonra yapmanız gereken ve size en fazla X P kazandıracak olan şey, her ne kadar kulağa sıkıcı gelse de arka arkaya peş peşe haritadaki dungeon'ları yapmanız olacaktır. Dungeon'lara girmeden önce içeceğiniz eliksirler size fazladan X P kazanmanızda ve süreci hızlandırmada faydalı olacaktır. Arada sıkılırsanız eğer Renown'ları tamamlamaya çalışmanızı öneririm çünkü buradan kazanacağınız her şey size oyun boyunca bir avantaj olarak geri dönecektir. Evet, artık karakterimiz yeterince güçlendiğine göre, yani level altmış beş civarına geldiğinde son Capstone Dungeon'a girebiliriz. Burayı da tamamladıktan hemen sonra şimdilik son seviye olan dördüncü seviye, yani Torment seviyesine geçiş yapabiliriz. Oyunun geri kalanında eğer hala tamamlamadıysanız Renown'ları tamamlamaya öncelik vermelisiniz. Dördüncü seviyede Sacred itemların bir üstü olan Ancestral itemlar düşecek. Bir başka tavsiyem, eğer bu süre içerisinde itemlarınızı upgrade etmek isterseniz malzemelerinizi bu yeni düşüreceğiniz Ancestral itemlara harcamanız olacaktır. Level yetmişten Level yüze en hızlı ulaşmanın yolu bugün itibariyle Nightmare Dungeon'lara yönelmek olacaktır. Bunu yaparken her zaman kendi seviyenizden birkaç seviye daha yüksek Nightmare Dungeon yapmaya çalışın. Bu sayede hem daha fazla X P kazanacaksınız hem de level ellide açılmış olan Paragon board'unuzdaki gliflerinizin seviyelerini daha kısa sürede yükselteceksiniz.
Bu videonun amacı her ne kadar sizi en efektif şekilde level yüze taşımak da olsa, önemli olan bunu yaparken oyundan keyif almanız. Unutmayın, nasıl ilerlemekten keyif aldığınız, ne kadar hızlı ilerlediğinizde her zaman daha önemli. Sonuç itibariyle bu bir yarış değil. Evet arkadaşlar, aklınıza takılan veya daha detaylı bilgi almak istediğiniz bir konu varsa lütfen aşağıdaki yorum bölümünde bana yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bunun gibi videoları daha fazla görmek istiyorsanız kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İyi oyunlar.